Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni yaptığımız tasarım ve müşterimizin istediği şekilde yaptığımız bir cihaz burada. Evet, bu cihazımız taşınabilir. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Biz bunu tanıtmak amaçlı koyduk buraya. Güneş panelinden, yani güneşten şarjını doldurabilirsiniz. Aynı şekilde bu kutuplardan artı eksiye takarak ev elektriği ile de şarj edebilirsiniz. Şimdi cihazımızın üzerindeki rakamlara gelelim. Şarj cihazımız 30 amper yüksek koyduk. Çünkü niye koyduk? Örnek veriyorum, 24 amperlik bir akümüz var ve 24 amperin yanına bir tane daha akü koyacağız diyelim. Hemen işte burada gördüğünüz gibi 24 amper aküyü 24 amper akü ile birleştirdiğimizde kapasiteyi daha uzun tutabiliyorsunuz. Yani kırmızıyı artıyı artıya, eksiği eksiye takarak akünüzü arttırabilirsiniz. O yüzden şarj cihazımızı 30 amper olarak buraya koyduk. 300 wattlık müşterimizin istediği şekilde invertörü koyduk. Ataba invertör. Aynı şekilde sigortamızı koyduk. Burada herhangi bir sorun olduğunda veya tesisatınızda ya da akünüzde herhangi bir sıkıntı çıktığında burası hemen devreye girecek. Güvenlik önlemi olacak diyoruz. İşte gördüğünüz gibi çok basit kullanımlı diyebilirim. Şimdi cihazımızın lambalarını bağlayalım ve lambaları çalıştıralım. Ters düz fark etmiyor burada. Biz bunu ters düz fark etmeksizin her iki türlü de yakabiliyorsunuz. Şimdi lambalarımızı hemen takalım. İşte gördüğünüz gibi tak çıkar yapıyorum. Tabi burada kendinize fiş yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Daha kolay olsun diye. Hani direkt çalıştırsınlar diye. Burada artı eksi fark etmeksizin duyu üzerinden 7 watt lambamızı yakabiliyorsunuz. Peki lambamızın ne özelliği var? Hemen şu lambamızın genel özelliklerinden bahsedelim. Neler çalıştırabiliriz? İşte gördüğünüz gibi 7 watt lambamız, yani 12 volt akümüzün bakın bu aküye direkt bağladığınızda bu lambayı yakabiliyorsunuz. Yani bu lamba çok özel lambalar. Bunları LED solar panel üzerine yapılmış. İşte gördüğünüz gibi 36 saat yakabilirsiniz. 6 lambayı 6 saat boyunca çalıştırabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi lambalarımız bu şekilde telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Şimdi invertörümüzü arkada tuşundan hemen açıyoruz.
Evet, şu an invertörümüzü açtık. Televizyonumuzun fişini takalım. Taktık, gördüğünüz gibi ışık geldi. Bakın. Tabi aynı anda lambalarınızı, televizyonlarınızı çalıştırabilirsiniz. Ben buradan çıkardım ama değişmiyor. Yani hani aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Burada çalıştırabilirsiniz. Kumandamızdan açalım. İşte kumandamızdan çalıştırdık. İşte gördüğünüz gibi televizyonumuz çalışıyor. Açılsın. Sizler de görün. İşte cihazımız çok kompakt, kullanıma açık. Tabi bunun büyüğünü isteyenlere büyük de kurup verebiliyoruz veya parçalarını gönderebiliyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Çok rahat kullanıma açık bir cihaz taşıyabilirsiniz. Piknik, herhangi bir yerde. Bunun yanında 50 watt panel veriyoruz. Bizde her çeşit panel mevcut. Bu cihazın yanında 50 watt vereceğiz. Monokristal yeni nesil 2022 çıkışlı bir panel olacak. Hiçbir zaman kötü malzeme kullanmıyoruz. İşte gördüğünüz gibi televizyonumuz çalışıyor. Uydu cihazı, daha doğrusu uydunun kablosu bağlı olmadığı için yayınlar çalışmıyor. O yüzden dolayı ben video çekmek amaçlı, göstermek amaçlı burada sizlere sundum. İşte gördüğünüz gibi hem lambalarınızı hem televizyonlarınızı takabilirsiniz. Peki güce bakalım hemen şarj cihazımızdan.
İşte gördüğünüz gibi cihazımızın güç kaynağı bu şekilde. Ne kadar voltaj eksilttiğini, gücünü görüyorsunuz. Bakın 12.8 12.9 arası şu an voltaj seviyesi.
İşte gördüğünüz gibi gücünü güneş panelinden de tükettiğini görebilirsiniz, voltajını. Zaten invertörlerimiz 10.9'a geldiğinde kesiyor. O bazıları 10.6'da kesiyor. Yani bu cihazdan cihaza değişebiliyor. Sonuçta akünüzü tamamen bitirmiyor. Bitirdiğinde voltaj sorunu yaşadığı için invertörler ve şarj cihazları akıllı olduğundan akünüze zarar vermiyor. Daha çok uzun süre size kullanımı uzun vadede size imkan sunuyor diyebilirim. Akümüz jel akü, 24 amper jel akü kullandık. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şeyden kaçmadık. Sizin için videoyu hazırladık. Umarım Beğenmişsinizdir. Panel niye koymadık? Paneli şu an elimde, yanımda panel olmadığı için, video çektiğim yerde olmadığından dolayı panelsiz çekiyorum. Daha doğrusu panel almaya erindim diyebilirim. Gördüğünüz gibi cihazımız burada çok rahat bir şekilde kullanıma açık. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.